Merhaba, otoyollarda seyir ederken yol içerisinde çeşitli çizgilere denk geliriz. Peki bu çizgiler nelerdir? Buyurun anlamına bakalım. Bunların ilki beyaz kesikli çizgilerdir. Bu kesikli çizgiler güvenli bir şekilde şerit değiştirilebileceğini, önündeki aracın sollama yapılacağını, geçilebileceğini gösterirler. Genelde görüşün açık olduğu güvenli yerlerde bulunurlar. Bunlardan bir diğeri ise devamlı beyaz çizgilerdir. Bu çizgiler karşı şeride geçmenin, şerit değiştirmenin tehlikeli olacağını ve yasak olduğunu belirtirler. Bu çizgiler genellikle virajlarda, tepe başlarında ve görüşün net olmadığı, açık olmadığı yerlerde vardır. Bir diğer durum ise kesikli ve devamlı çizgilerin aynı anda bulunmasıdır. Kesikli olan taraftaki araçlar geçiş yapabilir, şerit değiştirebilir, öndekini sollayabilir iken devamlı olan taraftaki araç ise öndeki aracı sollamamalı, şerit değiştirmemeli ve dikkatli davranmalıdır. Şerit çizgilerinin sonuncusu ise çift devamlı beyaz çizgilerdir. Bu çizgiler yolları kesin bir şekilde ayırmak için kullanılır. Bu çizgilerin olduğu yerlerde karşıya geçmek, şerit değiştirmek yasaktır ve cezaya tabidir. Bu çizgiler genellikle tünel, yokuş, viraj gibi tehlikeli yerlerde, görüşün kısıtlı olduğu yerlerde veya otobüs ve tramvay hatlarını ayırmak için kullanılır. Bu videoda beyaz şerit çizgilerini sizlerle paylaştım. Diğer şekiller ve çizgiler için beklemede kalın.